Diyetisyen, diyeti zorlu bir görevmiş gibi gösterip hayatınızı kısıtlayan kişi değil, sizinle beraber size diyeti sevdiren ve sürdürebilmenizi sağlayan kişidir.
Diyetisyen asılsız beslenme kurslarından mezun olan kişi değil, dört yıllık beslenme ve diyetetik lisansından mezun olan kişidir.
Diyetisyen hamburger, pizza, lahmacun tüketmeyen değil, bunları çok sık olmamakla beraber porsiyon kontrolü sağlayarak kendini kısıtlamadan tüketen kişidir.
Diyetisyen asılsız bilgi veren kişi değil, bilimsel araştırmalar ışığında insanları doğru bilgilerle yönlendiren kişidir.
Diyetisyen yalnızca fazla vücut ağırlığına sahip kişileri zayıflatmaz. Çok zayıf vücut ağırlığına sahip kişilerin de normal ağırlığına ulaşmasını sağlamaya yardımcı olur.
Diyetisyen, zayıflatma kürü veya iksiri hazırlayan kişi değildir.
Diyetisyen, etik sağlık kurallarının dışına çıkan kişi değildir.
Diyetisyen yalnızca obez, hasta, zayıflamak isteyenlere destek olan kişi değil, sağlıklı bireylere de doğru beslenme hakkında bilgi veren, destek olan kişidir.
Diyetisyen, herkese aynı diyeti verip yollayan kişi değil, bireye özgü olan diyetleri veren kişidir.
Diyetisyen, detoks suyu hazırlayıcısı değil, enteral parenteral nütrisyonda hastaya özel ürünleri seçmek, uygun miktarları belirlemek ve tükettirmekle yükümlü bir sağlık çalışanıdır.
Diyetisyen bir şef, doktor, psikolog ya da gıda mühendisi değil, has be has en kıymetli mesleklerden biri olan diyetisyendir.
Diyetisyen, danışanlarına mucizevi besinler sunan kişi değildir. Onlara çeşitli, yeterli ve dengeli beslenmelerini sağlamada yol gösteren kişidir.
Diyetisyenlik bölümü, teyzelerin veya amcaların iki yıllık mı kızım dedikleri bir bölüm değil. Dört yıl boyunca çokça emeklerin verilerek okunduğu bir bölümdür.
Diyetisyen yalnızca aylık diyet listesi hazırlayan kişi değil, sağlıklı beslenme alışkanlığı kazandırmayı amaçlayan beslenme uzmanıdır.
Diyetisyen aç bırakan kişi değil, doyurarak sağlıkla ideal ağırlığa ulaştıran kişidir.
Bizler geleceğin diyetisyenleri olarak kendimizi doğru tanımlamamız gerektiğini düşünüyoruz.
Tüm bunlarla birlikte aynı zamanda birlik beraberliği arttırmayı ve mesleğimizi en iyi şekilde temsil etmeyi istiyoruz.
Doğru görev tanımlarımız çerçevesinde mesleğini en iyi şekilde yapmayı kendine ilke edinmiş tüm diyetisyenlerin ve diyetisyen adaylarının günü kutlu olsun.
Diyetisyenler Günümüz kutlu olsun.
Diyetisyenler Günümüz kutlu olsun.
Diyetisyenler Günümüz kutlu olsun.